Ne olur ne olmaz diye iki defa kontrol ettirdim. Yok, doğru.
Mesut komiser yanındaydı adamın bugün.
Adam bitikti savcım. Yani bugün değilse de yarın gidici. Ama nefessiz kalıp ölmesi biraz acayip, haklısınız.
Kesin otopsi sonucu üç aydan önce çıkmayacaktır. Ama bu bile soruşturmayı derinleştirmeye yeter sanırım. Yani müsaade ederseniz tabii.
Hayır, hayır. Tamamıyla aynı fikirdeyim sizinle.
Bir de avukat demiştiniz savcım.
Evet. Fahri...
Yamanlı.
Fahri Yamanlı.
Peki onunla ilgili durum nedir?
Bu vakada çok az şüpheli var. Odasına girip çıkanlardan biri de bu avukat. Sebebini bilmesek de...
Sayın savcım, tutuklunun ölüm haberi geldiğinde ben avukatın yanındaydım. Çok şaşırdı. Yani bana sorarsanız ona da sürpriz oldu.
Yapma ya.
Ama ben doğru iz üzerinde olduğumuza inanıyorum Sayın Savcım. Bizim bilmediğimiz birileri de girmiş olabilir odaya.
Kapıda jandarmalar vardı. Karısı hep başındaydı. Kadıncağız da yazık mahvoldu.
Onlarla konuşalım. Kamera kayıtlarını bir inceleyelim.
Peki, bildiğiniz gibi devam o zaman.